Kötülüğün yolu yakındır, kolay ulaşılır. İyiliğin önüne ise alın teri ve vicdanı koymuştur Tanrı. Kimseyi başkalarının anlattığı hikayelere göre yargılama. Konuşma, insanın aklını kullanma sanatıdır. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek, trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır. Aşkın dokunuşu ile herkes şaire dönüşür. Terbiyenin gayesi insanlarda bulunan kabiliyetleri geliştirmektir. Bir insanın akıllı olmasına bir şey dediğimiz yok. Yeter ki aklını başkalarına kabul ettirmeye çalışmasın. Gerçekten de bize verilmiş olan yüce unsur olan akıl, kötüyü istemez ve mutlak iyidir. Devlet işleri içten gelen bir sevgi, edep ve kamil akıl ile yürütülmezse onun sonu çöküş ve yok oluştur. İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır. Dost hem iyi görünen hem de iyi olan insandır. Bitkilerde, bütün canlılarda her tohumun, her fidanın yaşama gücü ne kadar büyük olursa, kendine uygun besini, mevsimi, yeri bulamayınca göreceği zarar da o ölçüde büyük olur. Çünkü kötünün iyiye zararı, iyi olmayana zararından daha çoktur. Bilirken susmak, bilmezken söylemek kadar çirkindir. Kanun sahibinin en önemli vazifesi, gayret gösterip edebi gerçekleştirmek ve yerleştirmektir. Aşık olmayı beceremeyen, yağ çekmeyi öğrenmek zorundadır. Kötülüklerin ilki ve en büyüğü, haksızlıkların cezasız kalmasıdır. Makamını kaybedersen üzülme. Güneş de her sabah doğar ve akşam batar. Çoğu insanlar her şeye çabuk inanıp güvenirler ve güvenip inandıkları şeylerden çabucak vazgeçebilirler. Bazı insanlar ise bazı şeylere belli bir sürede inanıp güvenirler ve bu onların hayatı olur. Bu güzel sözümüze bir örnek verelim. Kolunuz kangren oldu ise kolunuzun kesilmesi kötü bir şey değildir. Çünkü kol kesilmediği takdirde hastalık vücuda yayılır ve ölüme neden olur. Yani daha büyük kötülüğe. İnsana aklı kazandıracak olan şey yalnız ve yalnız edeptir. Bilge insanlar konuşurlar. Çünkü söyleyecek bir şeyleri vardır. Aptal insanlar konuşurlar. Çünkü bir şey söylemek zorundadırlar.
İnsanlar mağaranın içinde yaşıyorlar. Filozoflar, peygamberler ise mağaranın dışını bilen ve insanlara bunu anlatmaya çalışan kişilerdir. Çoğu zaman insanlar sert tepki verirler. Aşk çok zor bir şuur bozukluğudur. Hayatta göreceğiniz iş ne olursa olsun erdem olmayınca elde edeceğiniz her şeyin, yapacağınız her işin sonunda utanç ve kötülük vardır. Sevginizi belli edin, dertlerinizi samimi olduklarınızla paylaşın. Ulu orta yerlerde değil, gönül bağları kurun ki mutlu olmanız kuvvetlensin. Bir karenin kenarlarıyla köşegenlerinin rasyonel orantılı olmadığı gerçeğinden habersiz olan insan sıfatına layık değildir. Hak ve doğrulukla gayip olan şahıs faaliyetli şahıs, hak ve doğrulukla galip olan şehir de faziletli şehirdir. Zor duruma düşecek olsanız dahi dürüstlükten, hakikatten ve doğrudan vazgeçmeyin. Diğer türlüsü sizi daha zor durumda bırakacaktır. Küçük şeylere gereğinden çok önem verenler, elinden büyük iş gelmeyenlerdir.